Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yine basit ama gerekli bir konuya değineceğim. Videomuzun konusu Gmail nasıl açılır? Öncelikle Google'a geliyoruz. Eğer Google'da değilsek tarayıcımızda bu Chrome olur, Mozilla olur ya da Safari olur, fark etmez. Tarayıcımızda Google yazıp Google'a geliyoruz. Eğer açılmamışsa. Bunun başlangıç için iki farklı seçeneği var. İster buradan oturum aç deyip şuradan hesap oluşturun deriz. Ya da geri gelip şuradan Gmail deriz. Buradan hesap oluşturun deriz. İki şekilde de olur. Ya da şurada da hesap oluştur var. Bir hesap oluşturduğunca YouTube'a, Gmail'e, Google Drive'a ve pek çok Google özelliğine bu hesabımızdan ne yapabiliyoruz? Erişebiliyoruz ve oradan Google'dan hizmet alabiliyoruz. Ben şuradan hesap oluşturun dedim. Giresun isim. Yani bazen Google çok saçma isimlere izin vermeyebiliyor. Ad Giresun, soyad Tirebolu olsun. Burası da Giresun 1450. Sadece Giresun yazsaydım ne olacaktı? Bakın bu alınmış diyordu. Başka biri giresun@gmail.com'u almış. Ben 1450'yi alacağım. Giresun 1450'yi tutuyor mu? Tutuyor. Herhangi bir kırmızı işaret vermemişse bakın Giresun 9 da olabilir diyor. T Giresun 35 de olabilir diyor. Bunları da kullanabilirsiniz diyor bize. Buradan 8 veya da daha fazla harf ve sembolü karışık olarak yazın diyor. Evet, en az 8 karakter olsun diyor. Harf, rakam olur, sembol olur. Ben harf ve rakamları kullanıyorum genelde. İlk harfini de büyük yapmaya dikkat ediyorum. Bir tane büyük harf kullanın. Gerisi küçük olabilir. Yani bu güvenlik için önemli. Buradan şifreyi göster deyip görebilirsiniz ikisinin aynı olup olmadığını da. Ben sizin görmemeniz için göster demiyorum. Buradan ileri diyoruz. Bizden telefon numarası istiyor. Bu telefon numarası ne için geçerli? Daha sonra şifremizi unuttuğumuz zaman telefon numarasına doğrulama kodu geliyor ve bu şekilde ne yapabiliyoruz? Tekrar hesabımızı alabiliyoruz. Kurtarabiliyoruz diyeyim size. Buradan gün, ay, yıl olarak 18 yaşından küçük olmayanlara hesap vermiyor Google. Onun için çocuk hesabı açılması gerekiyor. Ben şöyle diyorum. Bunu tarihi istediğiniz yapabilirsiniz. Ama en önemlisi ne diyor? 18 yaşından büyük olacağınız bir tarih olması gerekiyor. Eğer 18 yaşından küçükseniz babanızın ya da annenizin Gmail hesabına entegre bir hesap açabiliyorsunuz. Buradan kurtarma e-posta adresi diyor. İsteğe bağlı diyor bunda. Bu da yine mailinizin şifresini unuttuğunuz zaman ne oluyor? Kurtarma e-postasına gidiyorsunuz. Oraya bir şifre geliyor ya da şifre değiştirme linki geliyor. Oradan hesabınızı kurtarabiliyorsunuz. Ben yazmayacağım. Ne telefon yazacağım ne kurtarma e-postası. Burada Google gizlilik şartlarını söylüyor size. Kabul ediyor musunuz? Ya da daha fazla seçenek incelemek istiyorsanız. Şimdi bakın Gmail ne oldu? İlk açılışını yaptı. Buna izin vermeyeyim. Şuradan yine bakın Google'a girerek ne yapabiliriz? Bakın buradaki artık hesabımızın açık olduğu, aktif olduğu görülüyor. Bağlandığı olduğu görülüyor. Nedir? Giresun1450 gmail.com. Bakın burada pek çok Google servisine erişebiliriz. Gmail'e erişebiliriz, Drive'a erişebiliriz, takvimi kullanabiliriz. Bu hesabı aynı zamanda Android telefonumuzda da kullanabiliriz. Ve iOS'ta da mail olarak kullanabiliyoruz. Ya da Google Drive servislerinden yararlanmak için iPhone'da da kullanabiliyoruz yani. Ben mesela normal bir hesabım var. O hesabımı hem bilgisayarda kullanıyorum hem de cep telefonunda kullanıyorum. Android cep telefonumda. İkisi birbirine entegre olduğu için pek çok özelliği bir arada kullanabiliyorum. Bilgisayarda yaptığım işlemler cep telefonunda da görünüyor. Cep telefonunda yaptığım işlemler bilgisayarda da görünüyor ki mesela buradan YouTube diyor. Hemen ilk etapta bir YouTube kanalınız nedir? Bakın oluştu. Bildirimleri göstermesin. Yine aynı şekilde kanalı oluştur diyerek buradan hemen YouTube'a yeni bir kanal da açabiliriz. Buradan YouTube'dan abonelikler de yapabiliriz istersek.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. En kısa sürede cevaplayacağım. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bakın, hoş geldin maili geldi bir tane. Daha sonra ne yapabiliriz? Şurada ayarlarımız var. Ne diyor? Geniş, varsayılan, kompakt. Gmail'imizi ayarlayabiliriz buradan. İlk önce yıldızlar vesaire, buradaki seçenekler şuradan. Buraya klasör de seçebiliyoruz. Nasıl etiketleri yönet diyoruz mesela. Yeni etiket oluştur. Gerekli diye etiket oluşturdum. Gerekliyi nereye oluşturdu? Buraya oluşturdu. Bakın buna gidince şu anda içinde bir şey yok ama şuradaki gelen kutusuna mesela bunu ne yapabiliriz? Sağ tıkla taşı diyebiliriz. Nereye taşı? Gerekliye taşı diyebiliriz. Ya da şöyle tutup hop gerekli atabiliriz. Ne olur? Çok en önemli bizim için daha sonradan bulmamız gereken ya da araştırmamız gereken ya da hatırlamamız gereken mailleri gerekli diye klasör oluşturup ya da zorunlu olur. Sizin ne derseniz deyin adına bunun için atabiliyoruz. Gelenlerin tamamı burada bulunuyor. Çöp kutusu var aşağıda. Silinenler buraya geliyor. Spam var. Spamlar bu gereksiz mailler. Bol bol mail atıyor bazı firmalar. İşte reklam mailleri vesaire bu spam kutusuna düşüyor. Spam kutusundan gelen kutusunu alabilirsiniz. Önemli diyerek alabilirsiniz. Ya da tamamen silebilirsiniz. Yıldızlı mailler var. Mesela şu yanına yıldız koyarsam yıldızlı maillere düştü. Hem gerekli de hem de yıldızlı da. Yani çok önemli ya da çok gerekli diyebilirsiniz buna. Sürekli elinizin altında, gözünüzün önünde bulunması gereken mailleri buraya atabilirsiniz. İlk etapta şu şekilde geliyor Gmail. Birincil mailler, sosyal mailler YouTube'dan, Facebook'tan vesaire diğer sosyal medya hesaplarınızdan gelen mailler burada bulunuyor. Tanıtım mailleri de burada bulunuyor. Diğer mailleriniz birincile düşüyor.